Rojava, yine Suriye'yi konuşacağız. Ee, Türkiye'deki süreç artık kaderinin komple Rojava'ya bağlı olduğunu e, görüyoruz. Çünkü buna yönelik açıklamalar var. Demokratik Suriye güçlerine yönelik de e, bir operasyon yapılabileceğini Şam hükümeti ve Türkiye tarafından e, bu konuşuluyor, bu tartışılıyor. E, bugün bunları konuşacağız. E, genellikle yüzde seksen gündemimiz Rojava olacak. Rojava'daki değerlendirmeleri sizlere aktaracağız. Şimdi Hevano, bültene başlamadan önce sizden ricam, herkes bir yayını beğensin. Abone olmayan dostlarımız muhakkak kanalımıza abone olsunlar. E, çünkü genellikle bakıyorum istatistiklere, abone olmadan izleyicilerimin sayısı daha yüksek. Videonun altında abone ol butonu var. Abone olduğunuz zaman arkadaşlar e, hiç kimse e, görmüyor. Yani e, sizin nereyi beğendiğinizi, hangi kanala abone olduğunuzu görmüyor. Onun için gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. E, Rojava'da Haseke, Rojava'nın Haseke kentinde e, beş yüz kişinin katılımıyla bir konferans yapmıştı. Bu konferans sonrası Şam hükümetinden sert açıklamalar geldi. İlk önce Paris'te, yani e, Paris'in arabulucu olacağı bir toplantı olacaktı. Paris'teki toplantı iptal etti. Şam yönetimi tepki göstererek katılmayacağız açıklamasında bulundu. Birkaç gündür Türkiye ile e, Şam hükümeti arasında temaslar devam ediyor ve bugün e, Türkiye'de e, buna dahil oldu. Demokratik Suriye güçlerine yönelik sert mesajlar var. Sert mesajlar var. E, bunları değerlendireceğiz ve iktidara yakın bir gazeteci bir iddia attı ortaya. Şam'ın askeri planını, Şam'ın askeri planını açıkladı. Demokratik Suriye güçlerine yönelik bir operasyon hazırlığında olduğunu e, dile getirdi. Bunu dile getiren kim? E, iktidara çok yakın bir isim sevgili dostlar. E, Hürriyet Gazetesi'nin yazarlarından Abdülkadir Selvi. Evet, Abdülkadir Selvi e, yani Şam H T Ş'nin e, Demokratik Suriye güçlerine yönelik bir askeri e, askeri operasyon hazırlığında olduğunu e, dile getirdi. Zaten Demokratik Suriye Güçleri Rojava Özerk Yönetimi sürekli buna yönelik açıklamalar geliyordu. Her şeye hazır olduklarını e, paylaşıyorlardı. Şimdi kıymetli dostlarım, Hürriyet Gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, Şam yönetiminin Demokratik Suriye güçleri kontroldeki bölgeye yönelik kapsamlı bir askeri operasyon hazırlığı içinde olduğunu öne sürdü. Selvi'ye göre operasyon hazırlığının temel nedeni Demokratik Suriye güçlerinin on Mart'ta imzalanan anlaşma kapsamında silahsızlanma ve Suriye ordusuna entegre olma taahhütlerini yerine getirmemesi. Abdülkadir Selvi bugün köşe yazısında Rojava ve Suriye'deki son gelişme dair dikkat çekici iddialarda bulundu. Suriye yönetimi Türkiye'nin değil bizzat kendisinin S D G'ye yönelik bir askeri operasyon hazırladığını belirten Selvi, Şam yönetiminde sabrın tükenmekte olduğunu demiş. Şam yönetiminin sabrı tükenmiş.
Şam yönetimi. Golani misin, Colani misin, Ahmet El-Şara mısın? İsrail senin genel kurmay binanı havaya uçurdu, havaya. Dürziler çok örgütlü de değil. Dürzilerin nüfusu beş yüz bin. Dürzilerin nüfusu beş yüz bin, askeri gücü beş bin ile dört bin arası. İsrail seni havaya uçurdu. Eğer böyle bir şeye kalkışırsanız, Demokratik Suriye güçlerine operasyon yaparsanız, ne söylüyorum? Bölge ateş çemberine döner. Ateşe atacaksınız. Yani e, Demokratik Suriye güçlerinin askeri gücüne baktığınız zaman, donanımlarına baktığınız zaman Amerika tarafından donatılmışlar. H T Ş diye bir şey kalmaz. Çünkü niye? Colani, yani şu an siyasi ismiyle Ahmet e, El-Şara. Hangi örgütten gelmedir? IŞİD. DAEŞ'ten gelmedir. DAEŞ. Demokratik Suriye güçleri senin ağa babalarını yerle bir etti. DAEŞ'i yerle bir etti. Bütün Avrupa, bütün ülkelerde de tebrik mesajları paylaşıldı. DAEŞ'e karşı verdikleri mücadele. Seni yerle bir ederler. Benim bu öngörüm bu yani. Ve e, Suriye'de daha da çok karışacak. Yani böyle giderse Suriye daha da çok karışacak. Ve Türkiye'de doğrudan müdahale şimdi müdahale ediyor. Çünkü Hakan Fidan'ın e, açıklamaları var. Onlara da değineceğim. İlk önce e, Selvi'nin yazısı, şimdi e, benim gözümde Selvi şey değil ama iktidara yakın olduğu için muhakkak e, bilgiler alıyor arkadaşlar. Bunlar bilgiler alıyor. Biz iktidardan bilgi alamıyoruz ama onlar iktidardan kulis bilgileri alıyorlar. Neyin ne olduğunu ölçebiliyorlar. Ona göre nabız ölçüyorlar aslında. Mesela Abdülkadir Selvi'nin ki bugün yazısı Rojava ile ilgili nabız ölçmedir. Bir operasyon hazırlığı var. Kim ne derse desin. Hem Demokratik Suriye güçleri hazır kıta bekliyor, hem de Şam yönetimi H T Ş hazır kıta bekliyor. İki taraftan da e, anlaşma olmadığı, olmadığı zaman büyük bir savaşın çıkacağı şimdiden öngörebiliyoruz. Şimdi Selvi'nin yazısına göre Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile Suriye Cumhurbaş Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şar arasında on Mart'ta imzalanan sekiz maddelik anlaşmanın S D G'nin taahhütleri yerine getirmemesi nedeniyle tehlikeye girdi. Anlaşma S D G'nin yıl sonuna kadar Suriye ordusuna entegre olmasını, Tişrin Barajı, sınır kapıları, havalimanı ve en önemlisi petrol ile doğalgaz sahalarının Şam yönetimine devretmesi öngörülüyordu. Ancak Selvi diyor ki S D G şu ana kadar taahhüt ettikleri hiçbirini yerine getirmedi. Tam aksine İsrail ve Fransa ile ilişki kurarak yeni şartlar ileri sürmeye başladılar ifadesini kullanmış.
S D G'nin süreci tıkandığını iddia etti. Bu durum üzerine S D G'nin olası bir operasyonu engellemek amacıyla İlhan Ahmet Başkanlığı'nda bir heyetin Şam'a gönderildiği fakat Suriye yönetimi tavrının değişmediğini belirtildi. Selvi'ye göre Suriye yönetiminin operasyondaki karanlığı arkasındaki hem egemen, egemenlik hakları hem de ekonomik zorlukları yatıyor. Suriye'nin yeniden inşaat, e, inşası için en büyük gelir kapısı olan petrol ve doğal gaz sahaların Demokratik Suriye güçlerinin kontrolde olması Şam için öncelikle bir sorun teşkil ediyor. Ayrıca Halep'in su ihtiyacını karşılayan Tişrin Barajı'nın havalimanı ve sınır kapıları kontrolünün strateji ve hükümdarlığı açısından da büyük önem taşıyor. Ve Selvi diyor ki Türkiye'nin pozisyonu bu konuda net. Selvi Türkiye'nin konuya yaklaşımı ise üç maddeyle özetledi. P K K'nın silah bırakma ve tasfiye sürecine zarar verilmemesi, A B D'nin S D G'nin silah, silahsızlanıp Suriye ordusuna entegre olması yönündeki olumlu tavrını sürmesi, askeri operasyona gerek kalmadan sürecin tamamlanması için çaba göstermesi, bununla birlikte Türkiye'nin Suriye yönetimiyle birlikte S D G'ye yönelik kapsamlı bir askeri harekatın düzenleme seçeneği her zaman masada olduğunu vurguladı. Ve özellikle şunu söylüyor, iddiaları da şu şekilde sevgili dostlar. Ee, İsrail ve İsrail, e, İsrail ve İran işbirliği yapıyor iddiası. Yani benim anlamadığım, bugün Hakan Fidan da bu konuya değindi. Ee, Hakan Fidan da bu konuya değindi. Yani sizin dediğinizi yapmadığı zaman İsrail'in uşağı oluyor. Sizin dediğinizi yaptığı zaman İsrail'in uşağı değil, sizin dediğinizi yapmadığı zaman İsrail uşaklığı diyorlar. Çünkü bugün e, Hakan Fidan da açıklamasında e, Kase'de yönelik, yani Demokratik Suriye gücüne yönelik işte İsrail'in uşaklığını e, tercih ediyorlar gibi e, açıklamada bulunuyor.